Bilecik Afyon arası gitmiştik. Arife günü çıktık yola. Gayet güzeldi. E, kalabalık değildi. E, fakat dönüş yolu ister istemez tabii yoğun olarak geçiyor. Şu an an itibariyle Bozüyük'teyiz. Trafik oldukça yoğun, kalabalık. E, şoförlerimize, kardeşlerimize, arkadaşlarımıza e, dikkat etmeleri konusunda e, temennide bulunuyorum. E, yavaş gidin, sakin gidin. Kazasız belasız gitmeniz gerektiği yere ulaşın. Allah yar ve yardımcınız olsun.